Evet zengin kardeşim, işte yolun sonuna geldik sayılır. Bunlar bütün şehirde kalan son iki tane siyah iksir. Bunları da yok ettiğimiz zaman bütün şehir arınmış olacak. Ve kötülük tamamıyla bitmiş olacak kardeşim. Gerçekten sonunda yolun sonuna gelebildik. Başardık birader, başardık.
Arkadaşlar Aref son siyah iksirleri de içip çok kötü birisi oldu. Hadi hep beraber Aref'i kurtaralım. Video attığınız her like Aref'i iyi yapar. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Demek kalan son iki tanesi kardeşim bunlara, öyle mi? Vay be kardeşim, ne badireler atlattık ha. Şehirde yaşanmayan kalmadı ama her şeyi yenebildik sonunda. Bu ikisi iksiri de yok ettik mi de her şey tamamdır.
Aynen kardeşim, her şey tamam olacak. Artık şehrimiz eskisi gibi neşeli olabilecek. Sonunda be kardeşim, sonunda ya, mutluluk gelecek şehre.
Babacım eminsiniz değil mi? Bu iksirlerden başka iksir yok artık şehirde.
Eminiz tabii oğlum benim. Aylardır buna uğraşıyoruz biz zenginle. Biz emin olmayacağız da kim emin olacak?
Bir tane bile yok yani Hüsamettin bütün şehirde. İstersen büyüyle arayabilirsin. Biz işimizi sağlam yaparız.
Anladım zengin abi, anladım, tamam da. Peki bunları nasıl yok edeceğiz?
Sen yapacaksın işte. Büyüyle yok edeceksin oğlum benim. Her yolu denedik ancak büyüyle yok oluyor.
Normalde Arif'e götürürdük ama Arif'e götürdüğümüz son iki iksiri nereye gitti belli değil. Adam bize kanıt sunamadı, güvenemiyoruz Arif'e. Belki yine birkaç tane deney yapar diye ona vermiyoruz Hüsamettin.
İyi de ben o büyünün nasıl yapıldığını bilmiyorum ki.
Bir şekilde öğrenirsin artık. Hadi bakayım canım Hüsamettin oğlum benim. Bu iksirler sana emanet, yok et onları. Biz şimdi zenginle biraz eğlenmeye çıkıyoruz. Akşama koskocaman bir yemek ziyafeti vereceğiz.
Her şeyi yaptıracağız kardeşim. Bütün yemekler olacak masada. Sonunda şehrimiz kurtuldu.
Evet evet sonunda kurtuldu. Neyse ben bunları yok etmenin bir yolunu bulayım artık. Beni yalnız bırakın.
Tamamdır oğlum, istediğin kadar yalnız kalabilirsin. Hadi zengin kardeşim gel gidelim.
Evet evet daha alışveriş yapacağız oğlum. Hadi bakayım gel markete gidelim.
Oo Hüsamettin hoş geldin. İstediklerimi de getirmişsin bakıyorum. Demek akıl hocana bu kadar sadıksın öyle mi?
Evet Aref abi, senden başkasına güvenemiyorum ben. Sen ne yaptığını biliyorsun. Zaten bu şehirde bir tek sen beni anlayabiliyorsun. O yüzden bu siyah iksirleri sana getirdim abicim.
Güzel güzel Hüsamettin güzel. Yanlış anlama beni, ben bu siyah iksirleri kötüye kullanmıyorum. Kendimi güçlendiriyorum. Şehrimizi savunmak için, anlıyorsun değil mi beni?
Evet anlıyorum abicim. Zaten benim gücüm de senden geliyor. O yüzden senin güçlenmen benim de işime yarıyor yani.
He şöyle Hüsamettin, anladığımız dilden konuşalım biraz. Babanlar bu iksirleri yok etmekle çok uğraştı. Hepsini bana getirdi ama hiçbiri yok olmadı. Onlar yok oldu diye biliyor. Bütün iksirleri içtim ben. Bu iksirleri de içtim miydi her şey tamamlanmış olacak. Yakında çok güçlü olacağız Hüsamettin.
Anlıyorum Aref abi, anlıyorum. Ama benim burada olmam biraz çok tehlikeli. Kimse sana bu iksirleri verdiğini görmemesi lazım. O yüzden hadi bakayım ben gidiyorum buradan. Görüşürüz Aref abi.
Görüşürüz Hüsamettin, görüşürüz.
Arda, Rüzgar ne oldu oğlum? Beni niye çağırdınız buraya? Hayırdır, bir sıkıntı mı oldu?
Kaktüs abi öyle büyük bir sıkıntı ki aklın hayalin ermez abicim.
Ne oldu oğlum, anlatsana.
Aref şehirde kalan son iki tane siyah iksiri aldı götürdü abicim. Önceki siyah iksirleri de imha etmemiş, hepsini içmiş kendisi. Yani Aref baya kötü olmuş abi. Biz Rüzgar'la beraber büyük bir operasyon içindeydik. Bundan şüphelendiğimiz için Aref'i gözetliyorduk. Birisi Aref'e son kalan iki tane siyah iksiri daha götürdü bugün. Tam Aref'i gördük abicim, baskın atıyorduk ki Aref bir anda ışınlanıp gitti abi. Siyah iksirlere baktığımızda onları çoktan içmişti. Artık Aref çok güçlü oldu abicim. Onu nasıl durduracağız bilemiyoruz. Onu yakalasaydık var ya Rüzgar'la çok fena dövecektik. Bayağı pataklayacaktık yani Aref'i.
Allah Allah, olaya bak ya. Peki benden ne istiyorsunuz? Nasıl yardım edebilirim?
Abicim Aref'e son kalan siyah iksirleri kimin götürdüğünü bulabilirsek o kişi muhtemelen Aref'in yerini de biliyor olacak. O yüzden abicim onu bulmamız çok önemli. Eğer o kişiyi bulabilirsek var ya hem onu hem de Aref'i çok güzel dövebiliriz Rüzgar'la.
Evet abi, onu pataklamak istiyorum ya. Bunca zaman bize yalan söylemiş, hiçbirine imha etmemiş siyah iksirleri. Biz canımızı verdik ya o siyah iksirler için. Tam şeyi kurtuldu diyorduk ki birden başımıza da bu çıktı.
Aynen abicim, bize yardımcı olman lazım. Arkanda bir sürü şüpheli topladık. Bunlardan birisi kesinlikle Aref'e siyah iksirleri verdi. Ne olur onu bul abicim.
Tamam tamam oğlum, siz hiç merak etmeyin, ben hepsini bulacağım şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba Aref'e siyah iksirleri kim verdi? Sünnetçi mi? Hüsamettin mi? Gizemli adam mı? Üvey baba mı? Kötü Elif mi? Yoksa Miray mı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazana yorumuna kalp atacağım. Acaba siyah iksirleri Aref'e kim verdi ya? Neyse, benim bir an önce onu bulmam lazım. Çünkü Aref çok güçlü bir insan zaten. Siyah iksirlerle daha da güçlü oldu. Acilen onu bulup durdurmamız lazım.
Aynen kardeşim, biraz hızlı olsan iyi olur yani.
Of be Aref, bunca zaman sana nasıl güvendik kardeşim ya?
Güveneceğin insana dikkat etmen lazım zengin. Yoksa hepsi böyle Aref gibi çıkabilir. Neyse, şimdi üzülmenin yeri değil. Hadi bakalım sorguya başlayalım. Evet, acaba siyah iksirleri kim götürdü? Birader elinizde bir ipucu var mı?
Hayır kardeşim, ne ipucusu olacak ya? Biz zenginle alışverişe gitmiştik, akşama ziyafet verecektik.
Allah Allah ya, tam da şehrin en mutlu gününde olan olaya bak. Neyse kardeşim tamam, merak etmeyin, ben bu işi çözeceğim. İlk önce gizemli adamla başlayalım. Hey gizemli adam, buraya bak kardeşim.
Ne var, ne oldu?
Sana birkaç sorum var kardeşim. Söyle bakayım bana, fakirlerin evinden siyah iksirleri çalıp Aref'e sen mi verdin? He, konuşsana kardeşim.
Manyak mısın oğlum, ben niye öyle bir şey yapayım ya? Benim ne çıkarım olabilir ki bu işten?
Orasını bilemiyorum birader, biz kötü düşüncelere sahip değiliz. Kötü olan sizlersiniz.
Tamam kötüyüz kötüyüz de kötülüğün de bir adabı vardır kardeşim. Öyle herkes kötü olamaz yani.
Allah Allah, şu olaya bak sen. Ne yani şimdi sen vermedin mi Aref'e o siyah iksirleri?
Yok birader, niye vereyim ya? Benden birisi güçlü olursa ben rahat edemem.
Hmm, yani öyle diyorsun kardeşim, İnanayım mı peki sana?
Vallahi birader benim bir kaybım olmaz. İnanıp inanmamak sana kalmış bir şey.
Zaten senin Aref'le ne sıkıntın olabilir ki kardeşim? Ben sana inanıyorum gizemli adam.
Eyvallah birader eyvallah. Üzülsem mi sevinsem mi bilemedim.
Sevin sevin, niye sevemeyeceksin seni? Baksana aşağıdaki boşluğa göndermedim. Yoksa var ya uzaya gönderirdim seni. Neyse bakayım, görüşürüz birader, benimden sorgulayacağım çok insan var.
Görüşürüz birader, görüşürüz.
Gizemli adam da iyi Kim o zaman ya? Acaba kötü Elif olabilir mi? Hadi bakayım soralım ona. Elif ne haber?
İyi Kaktüs abi, sen nasılsın?
Vallahi ben mükemmelim ama sana benim biraz sorum olacaktı. De bakayım bana, sen en son siyah iksiri niye içtin?
Şehrimize Godzilla'lar gelmişti ya abi, onunla savaşmak için işte. Zaten etkisi bitmek üzere.
Ha, o zaman sen de yapmış olamazsın ki.
Neyi yapmış olamam abi?
Arife şehirde kalan son iki siyah iksiri sen mi verdin?
Hayır abi, benim ne işim olur siyah iksirle? Benim artık çocuğum var, ben ona bakıyorum. Arda ile birlikte çok mutlu bir aileyiz.
Ha, yani öyle diyorsun.
Öyle diyorum abicim, yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı? Çünkü suçlu ben değilim, yanlış yerde arıyorsun.
Evet, onun ben de farkına vardım. Biraz yanlış bir yerde arıyor gibi ya. Neyse tamam, sağ ol Elif yardımların için.
Önemli değil.
Bunu kim yaptı ya? Vallahi bulamıyorum. Delireceğim şimdi, kafayı yiyeceğim. Arda oğlum ben bulamıyorum bunu.
Biz sana güveniyoruz abicim, bulacaksın ya. Sen nelere bulamadın, bunu mu bulamayacaksın?
Oğlum ne diyorsun, hoş diyorsun. İki saattir burayı sorguluyorum. Kimse bir renk vermedi bana. Kafayı yemek üzereyim.
Şey, benim söylemek istediğim bir şey var.
Konuşan Hüsamettin miydi, bana mı öyle geldi?
Sana öyle gelmedi Rüzgar, Hüsamettin de. Buyur Hüsamettin. Ne söylemek istiyorsun bize?
Abicim ben bunu söyleyeceğim ama ne olur bana çok fazla kızmayın, olur mu? Vallahi bir çocukluk ettim.
Hüsamettin oğlum ne yaptın söylesene, Allah Allah ya. İşimiz gücümüz var, çok önemli bir konunun içinde. Sen sen niye oradasın bakayım?
Abicim çünkü ben baş şüpheliyim. Yani şey yani bunu nasıl söylesem bilemedim.
Hüsamettin yoksa düşündüğüm şey mi?
Abicim ne düşünüyorsun bilmiyorum ama çocukluk edip Aref'e kalan son iki iksiri ben verdim. Yani ben ondan güç aldığım için ben de daha çok güçlenmek istedim. O yüzden onu beslemem gerekiyordu. Abicim çok özür dilerim ya, yapmayacağım bir daha.
Hüsamettin ne yaptım ne yaptım dedim, bir daha söylesene. Kulaklarım tam anlayamadı gibi.
Aref'e kalan son iki iksiri ben verdim.
Oğlum sen ne yaptığının farkında mısın? Adam iyice kötü oldu. Arda Rüzgar'ın dediğine göre göz rengi değişmiş. Sarıdan kırmızıya dönmüş. Bu ne demek biliyor musun? Zamanında sana dolmuştu.
Evet abi kötü oluyorsun demek. Ama vallahi bilmiyordum abi böyle bir etki yapacağını.
Dur bakayım dur, ben bu konuyu babanla bir konuşayım geleyim. Fakir oğlum ne diyorsun bu işe?
Birader hiçbir şey demek istemiyorum ya. En güvendiğim çocuğum bana ihanet etti. Ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden bu kararı ben almayacağım.
Of Hüsamettin of, bizi nasıl bir duruma soktun farkında mısın? Neyse bari Aref'in yerini söyle.
Aref eski kulübesinde bir deney yapıyor abicim. Orada bulabilirsiniz.
Rüzgar koş oğlum koş, gidiyoruz hadi. Aref'in yerini duyduk.
Hadi birader gidelim şu Aref'i bir güzel pataklayalım. Vallahi bu sefer elimden kimse alamayacak. Yeter artık ya, şehirde kötülük istemiyorum ben.
Aynen ben de kardeşim. Hadi bakalım gidelim şuradan.